Merhaba hanımlar, bugün sizlere el açması gözleme tarifi vereceğim. Malzemelerimiz: 3 çeşit peynirim var. Evinizde hangi peynir varsa hepsini karıştırabilirsiniz hanımlar. Dereotu, maydanoz, ince köklerini de doğradım. Ispanaklı harcım var. Onun içerisinde 2 baş soğanım var. Kıyma, ıspanak, pul biber, biraz da tuz. Öncelikle hamurumu yapacağım hanımlar. 1 kilo unum var. 1 tatlı kaşığı tuz, su. Şimdi yapmaya başlıyorum hanımlar. Evet hanımlar, hamurumuzu yoğurduk. Poğaça hamuru gibi olmuyor. Biraz sert bir hamur olacak. Yarım saat dinlendireceğiz. Evet hanımlar, ceviz büyüklüğünde bezelerimizi hazırladık. Birinci gözlememizi açtık. İçerisine iç harcımızı koyuyoruz. Peynirli, ıspanaklı gözlemelerimiz harika oldu hanımlar. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum.